Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Hayır hayır gelme. Hayır. Oğlum yıkandın, yeni yıkandın ya. Bak döverim. Evet. Terlik. Bu terlik senin dayak yeme terliğin. Evet otur orada. Ha. Aferin. Bekle beni. Çıktım işte. Ne istiyorsun da? Evet. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Annem. Hayır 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 o kadar da değil. Yılışma hemen. Hemen yılışma. Hemen yılışma. Terlik, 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 terlik geliyor. Terlik geliyor. Terlik geliyor. Terlik geliyor. Bak. Hayır. Hayır. İşi gücü benimle oyun oynasın. Heh. Hmm, terlik bak, elimin altında vallahi bak. Buraya bırakıyorum, sakın yürüme. Bak bırakıyorum. Heh, orada otur. Terlik yanımda vallahi bak. Vururum. Hiç öyle iş yapma. Nasıl? Beni suya çağırıyor. Yıka beni diyor. Gidiyorum yıkıyoruz. Bir daha geliyor. Çok sıcak hava. Çok sıcak hava, yıkamamızı istiyor. Alıştı. Şimdi oturma yemekte oturmaya çalışıyorum. Otur dediğimde oturtmaya çalışıyorum onu. Öğreniyor yavaş yavaş. Çok heyecanlı bir köpek. Çok oyuncu bir köpek. Maalesef. Maalesef demeyeyim işte şenlik. Değil mi oğluma? Aferin oğluma. He. He. Hmm. He. Sokma kimseyi buralara. Sokma kimseyi buralara. Evet. Evet. Sokma kimseyi buralara. Evet. Kimseyi sokma buraya. Aferin oğluma. He. Evet. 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 Kimmiş o? Kimmiş o? Evet, sokma babacığım. Sokma kimseyi buralara. Evet.
Ee, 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 ee. Evet. Bu arada buna tut dediği zaman tutmuyor bu arkadaşlar. Bu kafasına göre, hislerine göre hareket ediyor. Buna tut, bas, ısır böyle demeye gerek yok. Bu ne yapacağını biliyor. Evet. Evet. Tamam artık gel bakalım buraya gel. Gel. Gel hadi gel. Tamam erkeksin sen. Sen erkeksin sen. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Evet. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Evet. Ee, sesi daha çatalda çıkıyor. Aferin oğluma. Atlas. Atlas. <laughs> Senin o kuyruğunu yerim ben. Senin o kuyruğunu yerim ben. <laughs> Yerim senin o kuyruğunu ben. Annem annem. <laughs> Geliyor. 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 Evet. Geldi. Dur. Evet. Bu çocuk, bu çocuk. Annem. Hala ıslaksın. Git kuru biraz ya. Git kuru biraz. Oğlum. Git kuru biraz. Oğlum kucağıma mı yatacaksın? Tamam, tamam. Tamam. Terliği alırım vallahi bak. Bak bu şimdi böyle geliyor ya, böyle sakin durduğuna bakmayın. Bu böyle oyun yapmak için yanaşma hareketleri. Böyle sakin durduğuna bakmayın bunu. Böyle yavaş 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 yavaş. Şimdi, şimdi başlıyoruz. Şimdi bunun işi gücü benimle sırnaşmak. İlk başta böyle sakin geliyor. Böyle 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 böyle. Şimdi git diyorum ona, yok. Git diyorum ona, yok. İmkanı yok. Şimdi bak bastırıyorum böyle gitsin diye. İmkanı yok. Şimdi o yanaşacak, oyuna başlayacak, ısırmaya başlayacak. Evet, evet. Bak. Yoksa bunun böyle sakin gelip merhaba deyip kucağımıza böyle yaslanma şansı yok. Evet. Şimdi şiddet uygulamıyoruz. Uygulamıyoruz da. Şimdi bu terliğimizi almamız lazım. Çünkü bunun işi iyi, gidişatı iyi değil. Terlik geliyor. Terlik geliyor. Terlik. He. Oraya otur. Otur oraya. Yoksa hayatta rahat vermez. Hadi bakalım. Kendi.